Yunan işgaline karşı Kuvayi Milliye'nin ilk cephe savaşının bir Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Ödemiş'te yaşandığını daha önce konuşmuştuk. O cephe savaşına iki yüz üç yüz kadar gönüllü Kuvayi Milliyeci'nin katıldığını, üç bin kişilik tam teçhizatlı Yunan ordusuna sekiz saat direndiklerini, yenileceklerini bile bile en azından işgale karşı olduklarını dünya aleme ilan etmek için orada Yunan ordusuna kurşun atmayı göze aldıklarını biliyoruz. Sanılanın aksine o üç yüz kişilik yiğit ordusu Efelerden oluşmuyordu. Hatta aralarında Efe diye anılan kişi sayısı bir elin parmakları kadar bile yoktu. Efeler sonradan Yunan işgalinin karanlık yüzünü gördükçe ve ona isyan ettikçe birer birer katıldılar direnişe. Ve zaman içinde o direnişin itici gücü oldular. Milli mücadeleye ilk destek veren Efelerden biridir Mursallılı İsmail Efe. Kaymakçılı Molla Mehmed Efendi ile Mursallı'dan Koca Mustafa'nın kızı Şerife Hanım'ın oğludur. bin sekiz yüz seksen yılında doğar. Ödemiş'te yetişir. Sıbyan Mektebi'ne giderek okuma yazma öğrenir. bin dokuz yüz bir yılında Nalbant Ömeroğullarından Hamide Hanım ile evlenir ve bu evlilikten Alim Mehmet ve Hüseyin adında iki oğlu dünyaya gelir. Alim Mehmet bin dokuz yüz iki, Hüseyin bin dokuz yüz altı doğumludur. Annesinin Ödemiş'in Mursallı köyünden olması sebebiyle halk ona Mursallılı lakabını verir. Mursallılı Birinci Dünya Savaşı başlayınca bin dokuz yüz on dört yılında askere alınır. Acemilik eğitimini Aydın'da tamamlar ve Ödemiş Askerlik Şubesi'ne verilir. Biraz şubede çalıştıktan sonra sivil jandarma görevine atanır. Buraya kadar her şey yolundadır. Jandarmalık yapan Mursallılı İsmail Efe'nin aklında öyle dağa çıkmak falan yoktur. Ancak Ödemiş'te tütün ticaretiyle uğraşan yerli Rumlardan Çolak Andon ile Angelaki'nin Türk kadınlarının namusuna musallat olduklarını öğrenince işler değişir. İkisini karşısına alarak onları bizim kadınlara sarkıntılık yapmayı kesmezseniz ikinizi de gebertirim diyerek açıkça uyarır.
Rumlar, bizim bu işle alakamız yoktur, sizin aldığınız bilgi yanlıştır diyerek giderler. Ancak yaptıklarından da geri durmazlar. Bunun üzerine Mursallılı İsmail bu kişileri oturdukları sokağın başında nöbet tutmaya başlar. Birkaç gün içinde bu iki kafadar içkili bir vaziyette sallana sallana gelirler. Mursallılı, ulan namussuzlar, hani söz vermiştiniz, bir daha kadınlarımızı ve kızlarımızı rahatsız etmeyecektiniz deyince onlar da içkinin verdiği cüretle, ne yapacaksın şimdi? Sizin kızlarınız ve kadınlarınız da çok işveli bakmasınlar o zaman derler. Mursallı'nın tepesi atar. İkisini de orada öldürür ve dağa çıkar. Artık o da sisteme karşı gelen bir efe olmuştur. Onu dağlarda bulup devlete teslim olmaya ikna eden Zaptiye subayı Edip Bey olur. Çünkü herkese ihtiyaç duyulan zamanlar gelmektedir. Mursallılı Edip Bey'i dinler, teslim olur, İzmir'de yargılanır, mahkum olup cezasını çekerken bin dokuz yüz on sekiz yılında çıkan aftan yararlanarak hapisten çıkar ve Mursallı köyüne döner. İstanbul'un İngilizler tarafından işgal edilmesi sonrası halkı direnişe hazırlamak üzere örgütlemek için Ödemiş'e gelen Galip Hoca, yani Celal Bayar ve Edip Bey, Mursallılı İsmail'in evine de gelirler. Ödemiş Kuvayi Milliyesi'nin kurulması için toplantılar düzenlemekte, halkı uyarmakta ve örgütlenmeye çalışmaktadırlar. Onların bu çalışmaları açığa çıktığında haklarında takibat başlatılır. Mursallılı İsmail Efe onları Kahrat'taki Gökçen Hüseyin Efe'nin yanına götürür ve orada direniş çalışmalarını örgütlemeye devam ederler. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'in Yunanlılar tarafından işgal edilmesi üzerine Mursallılı İsmail Efe de kendi müfrezesini oluşturmaya başlar. Jandarma mülazımı İbrahim Bey'in yardımıyla Ödemiş'ten iki yüz civarında tüfek temin eder. Ödemişli Kuvayi Milliyeciler Hacı İlyas, yani ilk kurşun cephesindeki mücadeleden sonra geri çekilmeye başlayınca Mursallılı İsmail Efe, kardeşi Ali Efe, oğulları Alim ve Hüseyin Efe'leri de yanına alarak diğer kızanlarıyla birlikte Bozdağ Halkapınar yaylasına çıkar.
Oradaki Ulu Çınar'a Türk bayrağı asarak halkı düşman işgaline karşı direnişe çağırır. Yunan işgaline karşı direnmek gerektiğini düşünenler o bayrağın altında toplanırlar. İstanbul hükümetinin Yunanlılar padişahımız adına geliyor, kısa süre kalıp gidecekler, ses çıkarmazsanız size hiç zarar gelmez yönündeki telkinlerinin gerçeği yansıtmadığı ortaya çıktıkça Ege'deki halk direnişine katılım artar. Mursallılı İsmail Efe'nin birliğinin sayısı zaman zaman bin kişiye kadar çıkar. Onların merkezi Bozdağlar'dır. Yunan'a karşı vur kaç taktikleriyle Bozdağlar'da iyi bir direniş sergilerler. Daha sonra Salihli Üçtepeler civarına geçerek direnişlerini sürdürürler. Mursallılı İsmail Efe'nin birliğinin adı Balkan Akıncı Kolları'dır. Ödemiş'in efelerinin milli mücadeleye verdikleri katkı yalnızca Yunan ordusuna düzenledikleri baskınlardan ibaret değildir. Mustafa Kemal Paşa'nın isteğiyle efeler iç isyanların bastırılmasında da görev alırlar. Mursallılı İsmail Efe de Anzavur'a karşı savaşır. Bursa'da Mustafa Kemal Paşa ile görüşen Mursallılı İsmail Efe'ye Bolu isyanının bastırılmasında da görev verilir. Bu görev kapsamında Mursallılı İsmail Efe Hendek'te cephe oluşturur. Düzenli ordu saflarına geçmeyi kabul etmeyerek Ankara hükümetine karşı gelen çeteler isyan bayrağı çekerken Mursallılı İsmail Efe hemen düzenli orduya geçiş yapanlar arasında yer alır. Bilecik tarafında on üç Yunan erzak kamyonunu ele geçirme başarısı gösterince terfi ettirilir ve üçüncü Kolordu Komutanlığı'na Fahri Süvari Alay Komutanı unvanıyla dahil olur. Sakarya Savaşı'na katılır. Daha sonra Büyük Taarruz'daki birliklerimiz arasında yer alarak Afyon'a gelir. Oradan süpürme harekatı için Bursa civarına geçer. Kurtuluş Savaşı zaferle bitince Mursallılı İsmail Efe yüz elli kişilik Akıncı Birliği ile köyüne döner ve silahlarını teslim ederek çiftçilikle uğraşmaya başlar. Soyadı kanunu kabul edildikten sonra Efe soyadını alan Mursallılı İsmail Efe bin dokuz yüz kırk üç yılında altmış üç yaşındayken vefat eder. Ödemiş'in kahraman Efe'si. Ruhun şad olsun.